Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ihlamurunuz hazır beyefendi.
Ihlamuru seviyorum.
Beyefendi, kendinize gelin.
Tamam, şuraya koy.
Baş üstüne efendim.
Gel. Bu akşam bir arkadaşımla konuşmak istiyorum.
Kimi istersiniz? Telefon edip çağırtayım.
Hayır hayır. Arkadaşım sensin bu akşam. Otur.
Oturayım mı dediniz?
Tabii. Artık bana şey deme. Yani bey deme. Sigara alır mısın?
Teşekkür ederim Metin.
Aşık oldum Hasan.
Zerrine değil mi?
Hayır. O bir hevesti. Unuttum bile. Beni değil paramı seviyordu. Ben harika bir kıza aşık oldum. Çok tatlı, nazik biri.
Zengin mi?
Hayır, yoksul.
Namuslu mu?
Pek sayılmaz ama zamanla olacak.
Peki bu kız aşkına karşılık veriyor mu?
Galiba.
Bu fakir kız kim olduğunu, ne olduğunu, mali durumunu biliyor mu?
Hayır. Beni yoksul biri sanıyor. Sen olsaydın beni yoksul biri olarak sever miydin?
Affedersin ama ben normal bir kadın erkek ilişkisini tercih ederdim.
Anlamadım. Bizi yalnız bırak.
Çekil bizi yalnız bırak.
Şayet sen o olsaydın, yani kadın olsaydın, beni beğenmez miydin?
Seninle samimi konuşabilir miyim Metin?
Konuş da.
Tecrübelerime göre kadınlar senden çok paranla ilgileniyorlar Metinciğim.
Bunu da nereden çıkardın? Unutma ki ben senin patronunum. Benim adımla çağırmaya son ver. Senle benle konuşma. Kakaya.
Baş üstüne.
Hasan. Otur.
Oturmam, su koy veriyorsunuz.
<laughs> Haklısın, otur. Peki bana ne önerirdin?
Yerinizde olsam gerçek kimliğimle hareket ederdim.
Haklısın.
Kimsin, ne istiyorsun?
Tanıyamadın mı beni?
Aman tanrım, Şehmuz, sen konuşuyorsun.
Şşt, ne işin var burada?
Selma'ya teşekkür etmek için geldim.
Peki bu araba nereden çıktı?
Beni.
Senin mi?
Senin mi?
Ah, yani çaldım. <laughs>
Aferin be, becerikliymişsin. Ben hallederim.
İyi bir yere park et.
Arkadaki atölyeye çekerim.
Dikkat et.
İşimi merak etme. Çocuklar hadi gelin bakayım.
Selma evde mi?
İçeride ütü yapıyor, gel. Bakın kim geldi. Görüyor musunuz şu şıklığı?
Hoş geldin. İyi misin? Konuşabiliyor musun?
İyiyim, teşekkürler. Bu çiçekler senin.
Ay. Teşekkür ederim. Aa, nereden buldun bu elbiseyi?
Vakko.
Sen de amma becerikliymişsin ha. Alarmı nasıl atlattın?
Çok kolay oldu.
Çiçekler bozulmadan suya koyayım. Dükkanda satarız.
Bu kılık sana pek uygun değil. Bizim işte böyle giyim yakışmaz.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum. Özel olarak.
Abi bizi yalnız bırakır mısın?
Diyecektim ki...
Ah sen dur, ben sana bir şey söyleyeceğim canım. Masraf yapmadan önce bana danışman lazım.
Dinle beni. Ya ben fakir olmayıp zengin olsaydım, bir sürü param olsaydı?
Yüzüne bile bakmazdım. Aramızda hiçbir şey kalmazdı. Ayrıca ne biçim sorular soruyorsun? Nasıl olsa zengin değilsin, öyle değil mi?
Değilim.
Al şu 1 milyonu.
Ne parası bu?
Arabanın karşılığı. Buralarda bu kadar eder.
Sattın mı?
Enayi miyim? Yakalanırız. Parçalara ayırdım.
İnanmam.
İnanmazsan gel de gör, atölyede.
Olamaz. Olamaz.
Oldu bile.
Aa, çekilin oradan. Ayıptır. Allah Allah.
<laughs> Hele şükür kendine geldin.
Araba gitti.
Boş ver, 1 milyon kazandın.
Allah'ım!
Baş başa kaldık sonunda. Bana gerçek adını söyler misin?
Benim adım mı?
Evet, bir adın var senin değil mi?
Evet, herhalde var. Şehmuz.
Şehmuz. <laughs>
Hayrettin.
Hayrettin. Ne güzel isim. <laughs> Al bunu da.
Yakıştı mı?
Çok iyi oldu.
Şimdi bize benzedin.
Parayı kim ödüyor bakalım?
Ben ödeyeyim. Al şu 20.000'i.
Ama bunda 2000 yazıyor.
Ne fark eder?
Olmaz. Kendisi öderse daha iyi olur sanırım.
Hadi biz gidelim.
Ne kadar?
20.000.
Neden bu kadar ucuz?
Çünkü ben toptan çalarım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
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 Nasılsın dede?
Hapishanede kafa dinliyorum.
Keyfin yerinde.
Ne diyor bakalım avukat?
Para cezası ödememiz gerekiyor.
Ya para vereceğiz ya da cezanı çekeceksin.
Affedersiniz ama ne kadar? Söylesenize, 100.000 mi, 200.000 mi?
5 milyon karşılığında tahliye ediyorlar.
5 milyon mu? <laughs> Duydunuz mu benim değerimi?
Aa, ne gülüyorsun dede?
Bu parayı nereden bulacağız? Bir düşünsene.
Ya, nereden bulacağız?
5 milyon büyük rakam değil.
Bu arkadaşınız hangi branşta? Söylesenize.
Ufak hırsızlıklar.
<laughs> Hayatım boyunca ödeyemezsin evladım. Anlıyorum, galiba bu duvarlar bana mezar olacak.
Bir çaresine bakarız.